Livinho vai te olhar. Pode, pode, pode sentar, pode.
Kaza bağlayıp sikmezsem adam değilim.
Of, ne diyorsun ya?
yüz saatim var ve hemen arkamda. Ama Messi ile tanışmak her zamankinden daha zor. Resmen onu her daim koruyan, eğitimli dövüşçü olan ve kendisine yaklaşan herkesi yakalamak için koşan bir koruması var. Ama bu tüm zamanların en iyi futbolcusuyla tanışma görevimi engellemeyecek. Leo, süremiz
Kıymetli kardeşlerim, şu an Alper diye götünüzü yırtmanın hiçbir mantığı yok. Videodayız ve izliyoruz. Ama ama bir tane günlük açın kendinize, bir sayfa, oraya böyle Alper diye spam, spam atabilirsiniz. Yani çok varsa.
başladı ve Messi'yi izlemek için stadyumdaki en iyi koltuklara sahibim. Ama sadece izlemeyeceğim, onunla tanışacağım. Ama bu videoda tanışmak istediğim tek kişi Messi değil.
Oo, Beckham da var. Jordi Alba, Messi, Suarez, Busquets, Busquets.
David Beckham'ın da stadyumda olduğundan emin olmam gerekiyordu. David Beckham burada mı?
Emin değilim.
Ha, gelirse haber ver.
Bu çocuğu niye adama ayak yapıyorsun?
Öyle mi? Bu akşam tanışmak istediğim bir adam daha vardı. Sen korumasısın.
Ne haber dostum?
Nasıl gidiyor? Denis Bouanga ile birlikteydik.
Aa, Denis Bouanga biliyorum, Fransa'dan, evet.
Evet, evet, evet seni tanıyormuş.
Evet.
İki gün önce onunla çekim yaptık.
Evet evet tanıyorum, evet evet.
Senin çok kaslı biri olduğunu söyledi.
Evet evet. Sen de sen de. Sen de gayet iyisin.
Messi ile tanışmaya çalışıyoruz.
Evet.
yüz saatimiz var.
Affedersiniz.
Sence bir şansımız var mı?
Hayır, yapamazsın.
Affedersiniz.
Koşarsam
Efendim,
Tabii ki.
durdurur musun?
Geç sen.
sizi yerinize almam gerekiyor.
<laughs> Memnun oldum dostum. Tamam,
Görüşürüz.
Lütfen.
teşekkür
Abla bir de araya girersen senin dalağını sikeriz bak ha.
ederim. Ana engelim o ama arkadaş olduk. Bu iyi işaret. Geldikten saniyeler sonra hedeflerimden biriyle tanışmıştım. Ama bu akşam maçta başka bir gizemli futbolcunun daha olduğunu duymuştum.
Pogba mı?
Ve şimdi V I P locamı kontrol etme zamanıydı.
Pogba'nın ne işi var amına koyayım?
Çok güzel. Asıl adamın forması. David Beckham. Onunla da tanışmak istiyorum. Yarım kalmış bir işim var. Ama adamın bu. Çok memnun oldum Leo. Bu arada her şeyi kabul ederim. Yumruk, beşlik, ola, göz göze gelip bana ne derse sayılır.
Kral Messi otistik, muhtemelen göz göze gelse iki kelime kuramazsınız.
Çıkıp maç için görüş alanımı kontrol etme zamanı. <laughs> Bu koltuğum. Birinci sıra, birinci koltuk. Ve burası sahanın hemen yanı. Eğer yanımdan geçerse yakalarım. Bir merhaba alırım. Bu akşam Messi ile tanışacağım. Ve hala manzarama hayranken yanımdan geçen bir kişi David Beckham'ın en yakın arkadaşı David Garner'dı.
Çok kötü stat değil mi ya?
Geri döndüğünde ona kendimi tanıtmaya kararlıydım. David, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ben John, çok memnun oldum.
Nasılsın?
Nasıl gidiyor?
İyi, teşekkürler.
David Beckham bir ara buradan geçer mi sence?
Belki sonra.
Sonrasında bir beşlik çakabiliriz belki. Şansım var gibi geliyor. Ama şimdi Messi ile tanışma görevime geri dönme zamanıydı. Görünüşe göre oyuncular bir dakikaya ısınmaya çıkacak.
Oğlum bu ipnenin videoları ne sarıyor ya?
Bu yüzden koridordan yürüdüm ve güvenlikten geçip oyuncuların tüneline girdim. Affedersiniz, oyuncular buradan mı çıkıyor?
Middle Beast gibi amına koyayım.
Evet doğru. Burası oyuncu yolu ama burada duramazsınız.
Ha tamam, duramam.
Devam etmeniz gerekiyor.
Buradan çıkabilir miyim?
Evet.
Harika. Koridora geri dönmüştüm ki bir oyuncu o anda bana doğru yürümeye başladı.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Nasılsın?
İyi.
Oyuncular burada. Yani Messi de geliyor. Oyuncular buradan mı çıkacak? Orada olacak. Kol mesafesinde olacak. Dokunma mesafesinde olacak. Umarım bu kapı kapanmaz. Eğer kapanırsa şöyle olacak. <laughs> Tamam, zamanı geldi.
Evet, geliyorlar.
Zamanı geldi. Sorun var. Soyunma odaları sağda ve buradan mı geçecekler?
Evet.
Abi Allah aşkına YouTube Rex olacak kırk
Ve bu kapıyı yüzüme kapatacaksın değil mi?
Buna mecburum.
saniyelik bir şarkımı açar mısın?
<laughs> Messi'ye yakın olmak isteseydin en iyi yer neresi olurdu?
Gülme ama. Güleriz bro.
Bu tarafa doğru git. Çift kapının dışında dur.
Güvenlik görevlisinin tavsiyesine uyup tünelin diğer tarafına, ünlülerin localarının bulunduğu yere gittim. Ve saniyeler içinde güvenlik görevlisi bir ünlünün geçmesi için kapıyı açtı. Önemli biri. Ve haklı çıktım. Messi'nin bütün çocukları birer birer yanımdan geçti.
Olsun Messi'nin bütün bunların hepsi Messi'nin çocuğu mu amına koyayım?
Ve tam o sırada
Yuh amına.
Messi'nin karısı belirdi.
Bana bir iyilik yap. Şurada dur.
Evet evet burada mı? Ama bununla da bitmedi.
Ulan hocam bunun memlekette amına koyayım.
Çünkü
Neyse.
David Beckham'ın oğullarından biriyle tanışmak üzereydim. Merhaba dostum, nasılsın?
Merhaba, iyi. Sen?
Bu kadar yakın. Bu kadar yakın. Resmen Messi'nin karısı ve David Beckham'ın
Kral bak terbiyesizlik yapma, senin de amına koyarız ha.
Messi'nin karısı falan ayıp oluyor ha.
oğluydu. Ama şimdi oyuncuların ısınmak için tünelden çıkma zamanıydı. Resmen rakip takım. Şu anda Inter Miami geliyor. Ve haklıymışım. Messi'nin takım arkadaşları görünmeye başladı. Bazı oyuncular ve kaleciler. Bu kadar yakınlar. Ve sonra tünelde Lionel Messi görünmeden önce Sergio Busquets ve Jordi Alba'yı gördüm.
Basket.
İşte Leo.
Ana!
Leo.
Oğlum buna ne olmuş lan?
<laughs> Hadi bana merhaba de. Sadece başıyla merhaba dedi. <laughs> Sayılmaz ama başıyla selam verdi. Bu sayılmaz. Gözüme baktı ve selam verdi. Göz göze geldik. Ve şöyle yaptı. Yemin ederim banaydı. Göz göze geldik. Resmen gerçeküstü. Yani resmen Lionel Messi'ye bakıyordum. Çılgınca ama biz bu kanalda boş galibiyetleri almıyoruz. Kazanıyoruz. Hadi. Messi ile tanışmayı başaramadım ama neyse ki koltuğum takımların ısındığı yerin yanındaydı. Ama benim şansıma rakip takım benim tarafımdaydı.
Ay kısmetini sikeyim.
Yanlış taraftayız. Resmen buradalar. Ama yanlış takım. Yanlış takım. Hayal kırıklığına uğramış olsam da rakip takımın tam önümde ısınmasını izlemekten keyif aldım. Ve neredeyse top bana geliyordu. Hop! Neden Inter Miami olmadı ki? <laughs> Ama bu akşam tek görevim Messi ile tanışmak değil. O sahada ısınırken bir aboneye hediye alacağım. Ve Revolut sayesinde yirmi sterlin bütçem var. Siz de elli milyondan fazla kişi tarafından kullanılan bu adam sterlin başka reddedilişten sonra bu genç adam yanıma geldi. Abone misin?
Evet, videolarını izliyorum.
O zaman atkı kazandın.
Bana mı? Teşekkür ederim.
Senin için. Peki dostum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hadi siz de bağlantımı kullanarak Revolut'a kaydolup kartınızı bir kez alışverişte kullandıktan sonra yirmi sterlin kazanın. Ve sahada hiçbir Inter Miami oyuncusuyla tanışamasam da David Beckham'ın oğullarından biriyle tanışmak üzereydim.
Romeo. Çok memnun oldum. <laughs> Ama sonra locamdaki bir adama uzatılan imzalı bir Inter Miami forması gördüm.
Kral sen ne sülük gibi bir adamsın amına koyayım.
yirmi. David Beckham mı?
yirmi üç. Hiç duydun mu?
Evet evet, o inanılmaz. David Beckham'ın bu akşam kesinlikle burada olduğunu bildiğimden dikkatim Messi ile nasıl tanışabileceğime döndü. Ve yanımdaki locadaki yeni arkadaşlarımla sohbete başladım. Bunlar düzenli gelenler. Biraz bilgi alıyorum. Onunla ne zaman tanışabilirim?
Evet. Aa, tünelde maç sonunda buradan geçecek.
Bu taraftan mı?
Evet.
Tamam, yani şansım var.
Şansım var.
Hiç yumruk tokuşturdunuz mu?
Evet. Evet.
Bir kaleme ihtiyacım var.
Evet, bizim var.
Bizim var.
Oh, maçın sonunda yanınızda kalacağım, tamam mı?
Yapabileceğin en iyi şey kazanmaları için dua etmek.
Evet. Ha, evet.
Kazanırlarsa, aa, eğer kaybederlerse hiç şansın yok, sıfır şans.
Kaybederlerse kötü olur. <laughs> Kameraya söyle. Başka bir futbolcunun geleceğini söylemiştin.
Evet.
Paul Pogba. Paul Pogba. Bu akşam.
Bu akşam mı?
Evet, bu akşam.
Onunla tanışacağız. Bu harika. Tanıştığımıza sevindim. Bütün akşam buradayız.
Evet, memnun oldum.
Videoları izlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Yanınıza döneceğim.
Evet.
Beni sokacaksınız.
Evet, biz sokarız, merak etmeyin.
Profesyonelsiniz. Bence maçtan sonra tanışacağız ama her şey galibiyete bağlı. Resmen her şey galibiyete bağlı. Yani kazanırlarsa bizim locamızın önünden geçecekler. Ayağa kalkıp yumruk tokuşturup bir şey imzalatabilirmişiz. Bunu yapacağız. Bunu yapacağız. Bunu yapacağımızı hissediyorum. Takımlar başlama vuruşuna geçecekleri zaman tünele gitme zamanı gelmişti. Affedersiniz, oynuyor musunuz?
Evet.
Aa, sakat mısın?
Hayır, sadece seçilmedim.
Olamaz.
Ya bu ipne ne kadar soğuk bir lavuk ya amına koyayım. Üç oldu karşımıza geliyor.
Evet. İyi, iyi, iyi.
Kabus. Messi ile tanıştın mı?
Hayır.
Akşam tanışmaya çalışacağım.
Ben de.
Sence şansın var mı? Sen de mi?
Ben de.
Bulursan haber ver.
Yaparım.
Adın nedir?
Max.
Max, memnun oldum, ben John. Gidelim. Yürürken yaylanıyorum. Tüneli geçtikten sonra pozisyonumu aldım ve hemen yeni arkadaşlar edindim. Video çekiyoruz. yüz saat içinde Messi ile tanışmaya çalışacağım. Leo ile tanışmaya çalışıyorum.
Aha. Şey, bizde takılırsan tanışırsın. Çok şanslıyız. Biz çok şanslıyız.
Ya, öyle mi?
Biz çok şanslıyız.
Evet, şanslıyız.
Evet.
Ha, şanslı mısınız?
Evet.
Tamam.
Her zaman.
Ve şanslarını bana bulaştırmaları uzun sürmedi. Çünkü hedeflerimden bir diğeriyle tanışmak üzereydim. Nasıl gidiyor?
İyi dostum, nasılsın?
Çok iyi dostum.
Merhaba.
<gasps> David,
Olamaz.
Oy ananın
seninle
Merhaba.
amını sikeyim, karizmaya bakar mısın bir adam hiç mi bozmaz kendini ya?
Harbiden. Montaj gibi geliyor ya harbiden.
Hala çok hala çok yakışıklı orospu çocuğu ya.
Çok
tanışmak harika.
Merhaba
iyi, teşekkür ederim.
Nasılsın?
efendim. Merhaba.
Bu David Beckham'dı.
<laughs>
Evet, çok iyiydi değil mi?
Oo, neler oluyor?
Teşekkür ederim.
Evet, tanıştın.
<laughs>
<laughs>
Oluyor, oluyor.
Çok şanslısın.
Ama Lionel Messi tünelde belirince işler daha da iyi gitmeye başladı. Ve cam kapının arkasından adını haykırdığım zaman doğrudan bana baktı.
<laughs> Senin paranoyaklığını sikeyim ben.
Evet.
Bağırırsa bakacak tabii amına.
İki metre ötemde.
Sana söylemiştim, bizimle kalırsan şansın
Evet.
Evet, iki metre.
olur.
Evet.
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 Maçtan sonra görüşürüz. Maçtan sonra görüşürüz. Ve şimdi Messi'yi maçta izleme zamanıydı. Sağ kenarındaki koltuğuma oturdum ve tüm zamanların en iyi futbolcusunun önümde vuruşunu izledim. Sonra tam Lionel Messi tarzında maçın başlamasından sadece birkaç dakika sonra resmen sihir yarattı.
Hadi, hadi, hadi.
Oh! Vur! Oh!
Evet, gol, gol, gol!
Harika! Evet. Oo! Kazanmamız gerek ve bu iyi bir başlangıç. Lionel Messi birkaç metre uzağımda olmasına rağmen top bana doğru sekmeye başlayana kadar maç boyunca onunla tanışmamız imkansız gibi görünüyordu. Hadi, hadi Leo! <laughs> Hayal edin. Tam orada. Hayal edin. Her şey çok iyi gidiyordu ve ben arkama yaslanıp Messi'nin tam önümde sihir yaratmasını izliyordum. Inter Miami maçı alacakmış gibi görünüyordu.
Bu aga Messi bu ya.
Ta ki felaket olana ve bir oyuncuları kırmızı kart görene kadar. Kırmızı kart kötü haber, kazanmaları gerek çünkü kaybederlerse gidecek ve tanışamayacağız. Ama kazanırlarsa moralleri iyi olacak ve gelip insanlara merhaba diyecekler. Messi hakeme kızmış olsa da Inter Miami serbest vuruşta gol yememeyi başarabilseydi her şey yoluna girecekti.
Messi'nin de çok sikindedir ya.
Ama maalesef gol yediler.
Ligin yarraklığına bakar mısın?
Evet.
Ligin yarraklığına bakar mısın?
Bu bizim ikinci ligde atamazsın bu golü amına.
Bu halı sahada yemem ben bu golü.
Gol yememeyi başarabilseydi her şey
Ya bu makara mı oğlum bu?
Çalışılmış bir gol yeme taktiği ama.
yoluna girecekti. Ama maalesef gol yediler. Ve daha da kötüsü golü atan kişi Messi'nin önünde Cristiano Ronaldo'nun hareketini yaptı.
Oo.
Bu kötü haber. Bu kötü haber. Messi bir gol pasına daha yaklaşmış olsa da devre arasında skor bir birdi. Vay canına. Leo! Leo! Maç sonunda yakalarız. Ben John, memnun oldum.
Zararı sikeyim diyecek şimdi.
Mark.
Her maça geliyor musunuz?
Evet.
Harika.
Büyük destekçi.
Evet, evet.
O da oyuncu.
Ha, oynuyor musun?
Evet.
Oynuyor.
Memnun oldum, ben John.
Çok memnun oldum.
Sadece şu anda sakat.
Ha, memnun oldum.
Evet.
yüz saat içinde Messi ile tanışmak için bir video çekiyorum. Sence şansın var mı?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Önce Yasin'i geçmelisin.
Evet, Yasin'le tanıştım. İyi bir adama benziyor.
Tanıştın mı? Yasin evet derse?
Bir şansım olur mu?
Elbette evet.
Onu daha sonra koridorda yakalayabiliriz. Evet.
Evet.
Belki.
Ve tam onun hakkında konuştuktan sonra Messi'nin korumasını yeni arkadaşımın özel locasında gördüm. Messi'nin koruması bir yandaki locada. Bakın, bunu başarma şansları var. Arkadaş olabilirler. İkinci yarı başladığında Messi artık sahanın diğer tarafındaydı. Ama ben olumlu hissediyordum. Ta karşı tarafta ama endişeli değilim. Maç sonunda büyük bir şansımız var. Birkaç arkadaş edindik ama maçı kazanmalılar. Orası kesin. Ama saniyeler sonra Miami bir gol daha yediğinde olabilecek en kötü şey yaşanmış oldu.
Bu kötü haber. Bu gerçekten kötü haber. Resmen Messi ile tanışma şansım elimden kayıp gidiyordu. Maçın sonuna doğru yaklaşırken Messi beraberlik için elinden geleni yapıyordu ama hiçbir şey işe yaramıyordu. Ve sonra uzatmaların onuncu dakikasında Messi muhteşem bir
Oo, doksan artı Messi atana kadar mı yani amına koyayım bu lig?
an yarattı. Evet! <laughs> Evet! <laughs> Evet! <laughs> Woo! Evet! Messi ile tanışabiliriz. Onunla tanışabiliriz. Rüyam gerçekleşecekmiş gibi hissediyorum. Gerçekleşecek, gerçekleşecek. Evrene mesaj gönderiyorum. Ama hakem bitiş düdüğünü çaldığında Messi'nin beraberlikten benim kadar mutlu olmadığı açıktı. Ama Messi hakemle tartışırken kendimi Dünya Kupası şampiyonu Paul Pogba'ya tanıtmaya gittim. Affedersin Paul, merhaba. Memnun oldum.
Merhaba.
Ben John, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Tanıştığımıza sevindim.
Pekala, nerelisin? İngiltere mi?
İrlanda.
İrlanda.
İrlanda. Nasılsın? Ben John, memnun oldum. Teşekkür ederim. Şu an Miami'de misin?
Kral.
Hayır.
Kral. Hadi bakalım.
Evet. Bir süreliğine.
Bir süreliğine.
Bir süreliğine.
Fransa'ya dönecek misin?
Hayır, sanmıyorum.
Fransa yok mu? Göreceğiz.
Göreceğiz.
Ama buradaysa buraya gelir bu da.
Tanıştığıma çok,
Değil mi?
Atar imzayı.
çok sevindim. Bir video çekiyorum. yüz saat içinde Lionel Messi ile tanışacağım. Sence başarabilir miyim?
Ee, bugün sanırım yapmayacaksın.
Hayır mı? <laughs>
Genelde bilmiyorum, olabilir.
Beraberlikte? Olmaz mı?
Ee, bak bak, nasıl sinirli.
Pek iyi görünmüyor.
Bol şans.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bol şans
Eşi mi Pogba'nın? Ha, o zaman eyvallah.
dostum.
Teşekkür ederim. Çok memnun oldum. İşe bak. <laughs> Çılgınlık. Messi içeri girdi. Hiç mutlu görünmüyor. Şansımız var mı bilmiyorum ama bunu denemeliyiz. Tanışmak istediğim Inter Miami oyuncularından biri de kanat oyuncusu Robert Taylor'dı. Memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Güzel oynadın.
Beğendin mi?
Bayıldım.
Evet.
Kesinlikle. Sonraki maça geleceğim.
Öyle mi?
Gol atacaksın.
Güzel. Bugün de gol atmalıydım.
Hayır hayır, çok memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Zamanı geldi mi?
Hayır, henüz değil. Ondan önce dışarı çıkarılabiliriz.
Bu akşam olmazsa salı günü olacak. Sana yardımcı olmak için elimizden geleni yapacağız.
Öyle mi? Gerçekten mi?
Tamam mı?
Evet.
Sahi mi?
Bir ipucu, bir ipucu.
Sana yardım edeceğiz.
İhtiyacım olan bu.
Evet.
Çocuklara bakman gerek. Bunlar onların çocukları.
Nerede? Ha, plan. <laughs> Bunu daha önce de yaptınız.
Belki ama ondan önce çıkarılabiliriz.
Hayır hayır. Bunu daha önce yaptı.
<laughs> Evet, çocuklar giderse Messi de gider.
Çocuklar oynuyorsa hala buradadır, içeridedir.
Tamam. Aslında gerçekleşeceğini düşünüyorum çünkü bu görev için en iyi insanlarla tanıştık. İnanılmazlar. Messi'nin çocukları hala sahada futbol oynarken ben de tanışmak istediğim iki kişiyle daha karşılaşacağım koridora gittim.
Evet.
<laughs> Dondum mu ben? Canlı yayında dondum mu?
Messi geliyor, Messi geliyor.
Messi mi geliyor?
Çıkıyor.
Messi, Jordi ve Lutgeski.
Ve Beckham.
İşte Beckham.
Beckham gitmen lazım.
Beckham'la tanıştım ama gitti bile.
Aa.
Aa, Onunla kısacık konuştum.
Acele etmelisin.
Herkes için duruyor mu?
Herkes için durur.
<laughs> Gitti. Gitti ya, gitti. Gitti. Adamın yanına koşamam ki, ben bir erkeğim. Busquets ve Alba'yı kaçırmış olsam da Messi hala stadyumdan ayrılmamıştı.
Busquets.
Busquets.
Şansımız var mı?
Yani
Al lan Ali Lişko.
onu indiren polis memuru geri gelecek ve onu tekrar dışarı çıkaracak.
Ve Inter Miami oyuncuları teker teker koridorda ilerlemeye başladılar. Ah, oyuncular geliyor. İşte fırsatım. İşte zamanı geldi. Olacak. Olacak.
Belki de.
Olacak.
Bilemem. Tamam, sonra onlar gelecek.
Herkese içeri girin diyorlar.
Evet.
Sağ olun.
Ama biz normalde şöyle yapıyoruz.
Siz şu kenarda durun. Kenarda durun.
Ayak sesleri duyduğumuzda kapıyı açıp dışarı çıkmaya çalışıyoruz.
Evet. Tamam.
Tamam. Profesyonel olduğunu söylüyor. İçeri girmemizi söylüyorlar. Ama ayak sesleri duyduğumuzda dışarı çıkıyoruz. Bizi tekrar sokmaya çalışacaklar ama dinlemeyeceğiz dedi. Tam bir asi. Ve sonra güvenlik bizi tekrar locaya sokmaya çalıştı. Bu da büyük bir oyuncunun bana doğru yürümek üzere olduğu anlamına geliyordu. Aman tanrım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ha.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Luis, memnun oldum.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Merhaba.
İyi
Lan Luis Suarez'i nasıl bu kadar siklemedin ya? Hani sanki ama Baki Mercimek geçiyor amına koyayım.
yolculuklar. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Ama Luis Suarez'le tanışmış olsam da daha Messi ile tanışmam gerekiyordu. Daha fazla güvenlik görevlisi belirince localarımıza geri dönmemiz istendi. Resmen herkes bizim tarafımızda. Bu inanılmaz.
Bence de. Onlar gelince sizin çıkmanıza izin verecek, tamam mı?
Ha, evet. Ah, harika.
İyi davranın ama.
Evet, sen harikasın.
Aferin lan abla.
Oldu
Ama
Tamam, herkes
mu?
henüz başaramadım.
gelsin.
Başaracak olan sensin. Sen takım arkadaşısın. İşte o an.
Orada mı kalacaksın?
<laughs> Sen de mi saklanıyorsun? Leo ile tanışmak için mi? <laughs> Hepimiz öyleyiz. Şimdi yapmamız gereken tek şey kapının çalınmasını beklemekti.
Tamam.
Ve dışarıya çıktığımda resmen Lionel Messi'nin koridorda durduğunu gördüm. İşte orada. Ama yanında koruması var. Bu yüzden kesin değil. Bu resmen Lionel Messi.
Oğlum konuşsun.
Ama güvenliğin Messi ile tanışmamı engellemek için elinden gelen
Ha, amına kodumun çocuğu seni.
Orospu çocuğu bu ya.
her şeyi yapacağı açıktı. Ve sonra Lionel Messi resmen bana doğru yürümeye başladı. Leo, çok memnun oldum. Çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Helal lan.
Teşekkür ederim. Başardık. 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 Messi ile konuştum.
Lan yarrağın oğlu on yedi dakika bunun için mi kilitledin bizi?
Ona sardırabilirdik amına sikeyim. En azından spoiler yok.